Kızım. Yardım edin. Bedriye. Bedriye. Yardım edin.
Ev neresidir? Bir yerin evin olduğunu nasıl anlarsın? Huzur yeni pişmiş, sıcacık, mis kimin kokan bir ekmek mi? Sağ kapıyı açan gülen bir yüz mü? Sağ güven veren bir sarılma mı? Evi olmayanlar hep gurbette mi? Babam öldüğünden beri benim hiç evim olmadı. Göksüz nilüferler kimin? Hiçbir yere tutunamadım. Rüzgara direnemeden bir ora, bir bura savruldum.
Bedriye. Bedriye.
Gülperi! Gülperi ne oluyor?
Kadir, Kadir kızımı götürdüler.
Kim götürdü?
Yakup Taşkın yeni kızımı götürdü. Ali. Kadir bir şey yapalım. Kadir ne olur bir şey yapalım. Kadir bir şey yapalım.
Çekilin yoldan kardeşim. İşimiz gücümüz var. Hadi. Kalk, kalk, kalk gel. Gel otur şöyle. Otur. Sakin ol, ben buradayım, merak etme. Anlat şimdi ne oldu? He?
Bedriye'yi dedesinden istemişler, o da vermiş. O da hiç karşı koymadan bindi gitti. Evlendirecekler kızımı. Allah'ım aklımı kaçırdı.
Bak bana, bak bana, sakin ol. Alacağız Bedriye'yi, merak etme.
Nasıl alacağız, nasıl bulacağız? Aldılar götürdüler kızı.
Oğlum bir şey görmediniz mi? Kimse bir şey görmedi mi? Plakayı falan almadınız mı?
Kadir Bey, yardım lazım mı? Hayırdır?
Ben yazdım efendim.
Şunu yazana kadar gelip dur desenize. Götüremezlerdi kızı.
Plakayı yazdık ya kardeşim. Kolluk kuvveti miyiz biz?
İyi tamam hadi dağılın. Dağılsın herkes hadi. Hadi dağılın. Hadi. Hadi topla şunları Mehmet abi hadi.
Hadi çocuklar hadi. Hadi oğlum.
Bak plakayı bildiriyorum şimdi yakalanacaklar merak etme.
Plaka falan bekleyemem, vaktim yok benim. Memleketine gider bunlar, başka nereye gidecekler? Oraya giderler. Nikahlıyorlar kızımı.
Gülperi velayeti sende. Reşit olmayan kızı nikahlayamazlar merak etme.
Evet resmi olarak evet. Ama alır evine koyar kilidin altına, yine de karısı yapar.
Avukat bey, sen bizi mi takip edin? Sürekli peşimizdesin.
Gülperi, bak bana. Bana bak Gülperi. Emniyete plakayı bildireceğim. Ali neydi soyadı? Taşkın mı? Onda soyadı Taşkın mı? Havaalanlarına adını verdiriyorum. Hadi. Hadi şimdi siz eve gidin, benden haber bekleyin.
Hayır hayır duramam ben, ben duramam. Duramam ben.
Oğlum alsan anneni. Al hadi. Hadi. Al anneni. Eve gidin. Eve gidin, benden haber bekleyin. Hadi. İstanbul'dan çıkmadan yakalanacaklar, merak etme. Arıyorum emniyeti şimdi. Müdürüm Kadir Aydın. Rahatsız ediyorum bu saatte, kusura bakmayın. Bir kaçırılma ihbarında bulunacağım. Bedriye Taşkın, reşit değil. Henüz on yedi yaşında.
Kadına bak be. Manyak kadın be, deli etti bizi ha. Bana bak Salih. O navigasyonu aç. Yolu falan kaybedeyim deme. Bileyim beni, deşerim seni ha.
Bileyim beyim bileyim. Ses hiç merak etmeyin. Evhamlanmayın da. Zaten geldik sayılır. Az sonra galerideyik.
Aslanım benim.
Memlekete gitmeyek mi?
Gülüm. Sen artık her şeyi kocana bırakacaksın. O güzel kafanı yorma. Tabletini al. Gelinlik modellerine falan bak. Düğünümüze az var. He mi?
Araba tutuyor beni. Sonra bağırırım.
Ha olur, sonra bağırsın. Şişt, Bedriye. Beni alaman dedin ya. Nasıl aldım seni? He mi? Ali Taşkın'dan kaçar mı kız? Şişt, anladın? De hadi Salih gidelim.
Gidik beyim.
E bas.